Evet, bugün ne yapıyoruz Zerina?
Alışverişe gidiyoruz.
Alışverişe gidiyoruz. Neredeyiz? Bingo Market'teyiz.
Evet.
Bugün Bingo Market'te Bosna Hersek'teki fiyatları kontrol edeceğiz sizler için bakalım.
Doğru.
O zaman başlayalım. Evet, meyve suyu ne kadar? Sensation aromalı 1.40, 1,5 litre. Bundan bir tane alalım bakalım. Evet, 30'lu yumurtanın fiyatı 30 adet 10.55 mark. Yani düz hesap 20 ile çarparsanız 19 küsür 100 200 TL. 700 gram dana salam 6.15. Sosisler. Bunlar tam mangallık sosis 1.70. 800 gram dana salam 8.95 mark. Evet, isletler, sucuklar burada. İsletlerin fiyatı 400 gram 8.80. 400 gram bir başka markanınki 9.95 mark. Bosanski sucuk olarak geçiyor. Evet. İsletleri bu şekilde fiyatları var. 32, 28, 43 değişiyor tabii. Kahvaltılık üçgen peynir 2.70. Margarinler 1.95, 2.65, 1.65, 3.70, 6.45 mark olarak değişiyor. Evet, Zerina'nın en sevdiği tatlıya geldik. Zerina, en sevdiğin tatlı? Medena. Alalım mı bir tane?
Bunu mu alalım yoksa bu babamın?
Medena daha güzel geldi bana ya. Bu çok güzel. Bu neyliydi Zerina? Ballı. Ballı değil mi? Çok efsane bir tatlı. Buna bayılıyoruz. Evet, turşular, ayvar. Fiyatları gördüğünüz gibi. Evet, alkol fiyatları. 1 litre Absolut 26 mark. Smirnoff 26 mark. Jägermeister 1 litre 33 mark.
Jack Daniels 52 mark. Johnnie Walker Red Label 35 ve Jameson 35 mark. Ballantine's 38 mark. Evet, bira fiyatlarına bakalım. Stella 1,5 mark. Leffe 2,60. Fiyatlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Bira fiyatları. Carlsberg 1,65, 1,75, Pan 1,15. Bosna'nın, evet, Tuzlanski, Bosna'nın birası çok meşhur bir bira, 1 mark. Şişesi 1 mark, 20 TL yakın yapıyor. Türkiye'de 60 mıydı, 70 lira mıydı? Galiba öyle bir şey. Ben de tam emin değilim. Bu şekilde bira fiyatları mevcut. Evet, meyve suları 1,40, 1,15 bira. Evet, Tuborg Green 1,25 şişesi. Bu yeşil şişeler Türkiye'de var mı bilmiyorum. Meyve suyu fiyatları gördüğünüz gibi. Ne bu Zerina?
Meyve suyu.
Neyli?
Bu portakal ve limon.
Ne kadar fiyatı bakalım? 2,5 mark portakallı. Genel olarak 2,5, 2, 3, 1,25, 1,55 olarak meyve suyu fiyatları mevcut Bosna Hersek'te. Şu anda Visoko'daki Bingo Market'teyiz. Evet, şu anda
Bunlar da senin en sevdiği böyle normal bisküvi, çikolatalı bisküvi.
bunlar evet. Ne kadar fiyatları?
Şöyle iki tane çeşitli var.
Alalım onlardan da. Ne kadar? 2,20 mark.
20. 2. Bunlar 2, bunlar 2,20. Bu daha yoğun çikolata.
Euro bisküvitler 2. Choco bisküvitler 2,20. Evet, bunların tadını çok seviyorum.
İkisi mi alayım?
Evet, alalım ikisini de. Haymo, boca, baco.
Šta?
Kupi, šta kupiš?
Kupujem ženi oraha.
Oraha, šta je oraha, Zerina?
Ja. Ja.
Neydi o? Ceviz.
Ceviz. Dobro.
Tatlı yapacak.
Baklava.
Tatlı yapacak.
Hoćemo baklava?
Ja, dođi na baklavu.
Aka Bogdan, ajmo. Evet, gördüğünüz gibi Boşnakçam da çok kötü. Kola, Fanta fiyatları ne kadarmış? 3 mark olarak geçiyor. Evet, temel ihtiyaçlarımız olan Türkiye'nin gündeminden düşmeyen yağ, ayçiçek yağı. 1 litresi 3,20. Ucuz. Ucuz.
Yine katastrof.
Biber alalım o zaman Zerina.
Evet, en sevdiğim biberler.
En sevdiğim biberler. Ne kadar kilosu?
Kilosu 4 marka yakın.
3.95. 4 mark diyebiliriz kilosu. Kırmızı biber 5.75. Domatesin kilosu Paradise 3.15. Şu çevapi boşnak köftesinin kilosu 15.90. Kuzu eti 31.90 kilosu. Šta ima? Eto. Reci merhaba. Merhaba. Dobro meso. Zerina, ne diyorsun Türkiye ile burayı kıyasladığında fiyatlar için?
Büyük fark var yani. Tabii bazı şeyler yani şeyden dolayı, birimden dolayı daha ucuz orada, bazı burada ama burada bir şey birim olarak
Birim olarak aslında baktığında çok çok daha ucuz. Şurada deterjanlara bakalım.
Bunları.
Ne bu? Yumuşatıcı mı oluyor?
Evet, yumuşatıcı bu.
Ne kadar fiyatı? 6.95 yumuşatıcı.
Ama kaç litre? 2,5 litreye yakın.
2,5 litreye yakın.
Aynen.
Evet. Şöyle bakalım. Cam siller 2.95, 1.95, 3. Domestos 8.65. Evet, meşhur Fairy'ler 2.95. Büyük olanları ne kadar? Büyük olanları 4.95'miş. Bu şekilde fiyatları mevcut.
Perwoll 20 mark. Deterjan. Alalım, biz de giderken alalım. Ariel. Meşhur Ariel. Ne kadar? 40 yıkama 19.95 mark. Ariel'in böyle kapsül şeklinde olanları var. 18.95. Kaç kapsülmüş? 28 kapsül. Burada 22 kapsülü var. Gerçi bu 22 kapsülün fiyatı 18.95'miş. Evet, alışverişimiz bitti. Bakalım kasada aldıklarımıza ne kadar ödeyeceğiz. Evet, bakalım aldıklarımız ne kadar tutacak. Ne kadar?
95 bir şey.
95 mark. Evet, al Zerina. 95 mark tuttu.
Evet, alışveriş sonumuz. Ne düşünüyoruz?
Allah Zerina. Bir ton şey aldık, gel fişe bak. 95.67 birim. Hani düz hesap 100 desek 20 ile çarpsan 2000 liradan daha az bir rakam ödedik Türk lirasına kıyasla. Tabii kıyaslamamak lazım. 95 birim ödedik. Türkiye'de bilmiyorum buna ne kadar öderdik. Gerçekten de merak ettim yani. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.